Ayten ablayla takım olabilmek için neler yaptım? Olmuyor. Artık inanın sıkıldım. Yani ben aman dokunulmazlığı kazanalım, aman şu olsun, aman bu olsun diye bir şey demek istemiyorum da artık dokunulmazlık falan da umurumda değil.
Ben çok.
Ben huzur istiyorum.
Eyvah.
Bir de söz de verdim. Kim birinci oluyorsa alsın beni ya. Vallahi.
Alın beni buradan.
Allah.
Ne oldu peki?
Yazık ya, kıyamam.
Nerede koptu ipler? Ne oldu?
Ya her şey sorun ya. Ben mesela telefonla konuşuyormuşum dışarıda da niye gelmiyormuşum?
Ne mesela? Ne?
Ben, yani ben dışarıda telefonla konuşuyormuşum, takım olamıyormuşuz, şu bu. Ya ben zaten burada artık katlanacak duruma gelmedim.
Bir yerlerde.
Bir de dışarıda mı yani beraber olayım ya?
Eyvah. Hani buradaki yarış sırasında falan değil. Normal sosyal dinleniyorsunuz, dinlenme anında vesaire de gelmiyorsun diye söylüyor bunu, öyle mi?
Evet öyle diyorlar. Ya ben şimdi bizim takımla ilgili ilk günden beri hep şu moddaydım. Aman yapmayın, aman kazanalım, aman şu olsun, aman bu olsun. İşte Murat'a bağırdım, Antonio'ya yapma dedim, şu dedim. Aslında her defasında haksız olduğumuzu bile bile bir şekilde savunmaya çalıştım. Bir de üzerine yok biz takım olmadık, yok şu, yok bu. İnanın sıkıldım. Yani benim, ben hep diyorum bu hafta belki kötü bir hafta geçirdim. Ben kendime güveniyorum. Elenmeyeceğimi düşünüyorum.
Hı hı.
En azından son dörde beşe gireceğimi düşünüyorum. Benim burada aradığım şey huzur yani. Huzurum da kaçınca yani dokunulmazlığı ne yapayım, takımı ne yapayım? Anlatabiliyor muyum bilmiyorum ama.
Ayten'e ben bir söz vermek istiyorum. Ne söylemek istersin Ayten? Ya biriktirilmiş belli ki bazı sıkıntılar var.
Evet, evet. Benim önce şunu söyleyeyim. Berat'ın dışarıda ne yaptığı, kiminle konuştuğu benim umurumda bile değil. Gerçekten değil. Yalnız burada bir e, yemek yapacaksak bunu konuşalım, takım olarak bunu konuşalım istiyorum. Ve bunu söyledim dün. Dün söylediğim de buydu ki net kendisi de biliyor. Gel Berat, gel Berat, Berat köşede telefonla konuşuyor. Gel Berat şu işi bir konuşalım. Berat telefonla konuşuyor. Tam çıkacağız, çıkmaya beş dakika kala e ne yapacağız? Konuşmaya, malzeme almaya veya şunu yapalım, bunu yapalım, plan kurmaya zamanımız bile olmuyor ki bunu söyledim. Takım için bunu da söyledim. Berat'ın telefonla konuşup konuşmaması dediğim gibi tekrar söylüyorum umurumda bile değil. Ha ben, beni durduruyormuş, beni susturuyormuş, beni ediyormuş. Beni neye karşı durduruyorsun onu çok merak ediyorum. Gerçekten neye karşı durduruyorsun beni? Ben nasıl bir insanım ki beni sürekli durduruyorsun?
Sizi savundu ya.
Evet savundu. Tamam onu de, onu değil. Ben, ben bana sürekli dur yapma, dur etme falan diyormuş ya hani.
İnan yoruldum ya.
Onu söylüyorum.
Vallahi yoruldum ya.
Ben de yoruldum. Kesinlikle yoruldum. Buraya zaten madara olmaya da gelmedim. Buraya yemek yapmaya geldim.
Onu da yapamıyorsunuz ki.
Kim madara ediyor seni?
Onu da yapamıyorum. Evet, onu da yapamıyorum.
Ayten. Kim madara ediyor seni?
Yemek yapmasını bilmiyorum. Yemek yapmasını bilmiyormuşum. Yaptığım yemekler kötüymüş.
Ayten şimdi o,
Dün de aynısını röportajda da söyledi zaten.
öyle yapmayalım. Tamam yani burada herkes birbirine bir şeyler söylüyor ama Neden madara olduğunu düşünüyorsun? Ben onu anlamadım.
Ba- diğer şeyler çok önemli değil de yemek yapmasını bilmiyor falan. Aynı şey bak mesela Kadir...
Şu anda söyledi onu. Şimdi söyle ama sen o cümleyi ondan önce söyledin. Neden öyle düşünüyorsun?
Ben, kötü lanse ediliyorum.
Senin de biriktirdiğin bir şey var belli ki.
Evet yani.
Kötü lanse ediliyorum.
Mesela.
Ben yani ben sürekli işte o sorduğumca soruya cevap versin ben söyleyeyim. Hani sürekli durdurmak, sürekli hani bir şeyler bir o ne ne yani benim yaptığım ne?
Ya Ayten abla zaten seni durdurmak mümkün mü ya?
Ben bunu merak ediyorum.
Ya üç hafta oldu yeter ya.
Hayır ne neyden durdurmak?
Vallahi yeter ya.
Tamam da ne yaparken durdurmak? Bunu soruyorum.
Ya ilk haftadan beri adamlar yemek yapıyor, laf ediyor. Hafta içi bir kez birinci olamadık ya. Vallahi billahi.
Niye olamadık? Çünkü herkes sevdiğine puan veriyor hafta içi.
Ya şöyle bir şey olabiliyor mu ya? Ya ben böyle bir ben mesela birinci olduğumda ben takım değiştirebiliyor muyum? Ben geçebiliyor muyum bir yere?
Allah rızası için
Oluyor mu ya? Abi alın ya. Lütfen ya.
Öykü Hanım ya daha birbirlerini kabullenememişler.
Rica ediyorum ya.
Beni de haliyle
Dur Dilan sana dur. Da, dur seninki daha değil. Bak orada başka bir mesele var.
birbirini kabul etmeden beni nasıl daha kabul edecekler yani ben bunu anlamadım. Sürekli de kendimi onları ispatlayacak halim yok. Görmek isteyen görür artık bir şeyleri yani. Ben de o yüzden karşı takımdan işte yok oraya mı kaynak? Ya ben bir yere kaynak olmuyorum. O gün de söyledim size. Gerekirse rengimi belli ederim. Tek renkle ben de yarışırım artık yani. Ne yapacağımı şaşırdım çünkü. Sürekli bir kaos.
Peki Antonio. Antonio. Sen bu manzarayla ilgili bir şey söyledin.
E ben ben yani çok mutluyum.
Bu takım böyle görmekten mutluyum.
Ben tabii ki yarışmaya geldim. Bunlar belli ki dağıldı.
Hı.
O bir yere gitmek istiyor. O ne demek? Bunlar tabii ki bugün bunları hiç saymıyorum. Biz yarışmaya çıktığın zaman bu hafta bunlar ondan sonra bunlar zaten patlayacak çok fazla konuş.
Peki Berat ve Ayten Hanım arasındaki...
Ha Berat o zaten olacaktı belliydi. Nereye kadar bu şey koruyacaktı ki Berat'cığım? Ben zaten dışarıdan görüyordum. Ben sana söyledim. Başta söyledim. Uyardım.
Ya ben bak bir şey söyleyeyim. İnan ben yapım gereği böyle kimseyle kavga eden, şu böyle biri değilim de.
Değilse.
Vallahi yoruldum ya. Yani şaka değil yani.
Kendini yordun.
Bunu aldım ben, ben şu çiftlikte ne güzel huzurluydum ya. Ne huzurum kaldı ne bir şey. Yemek falan da zaten yapmak istemiyorum hiçbir şey.
Nasıl yapma? O öyle kalacaksın burada. Yemek yapmadan kalınır mı?
Başına mı geldin buraya?
Yani Berat dile geldiyse gerçekten problem.
Ben de Ya şimdi şöyle Ayten
Ayten Hanım bu kadar güzel adamı nasıl sinirlendirdin ya?
benzer bir şey soracağım.
Çirkinliğim için. Çirkinliğimden dolayı.
Estağfurullah onu demedim de.
Ayten bir şey söyleyeceğim. Ee, yani böyle alınganlıktansa sorunu çözmek açısından bir konuşsak mı acaba?
Biraz önce beni ne neyle ne, neden durduruyorsun dedim ben.
Neden durdurmuş olabilir?
Eleş, yemek eleştiriyorsun. Yemek eleştirmem, yemek eleştirebilirim. Zaten bunun için e, o biz oylamıyor muyuz? Tatmıyor muyuz?
Ya yemek...
Ay Berat şeyde sınırda artık.
Allah.
Onun dışında hani neyden durduruyorsun? Ben çok merak ediyorum.
Ya şimdi benim var ya bak bir şey söyleyeyim.
Sürekli ben e, seninle kavga eden bir insan da değilim. Şimdiye kadar sen bana, dün bana dedin ki yemeklerin çok kötüydü.
Ay.
Bütün yemeklerin çok kötüydü. Hani ben dün Şeyde.
Oğlum öyle bir şey mi dedim? Abi anlatamıyorum ki derdimi. Bak diyorum ki mesela yemekler kötü olabilir. Bu hafta kötü olur.
Abi, Ben de aynı şeyi söylüyorum işte.
Gelecek hafta iyi olur. Bunlar problem değil.
Bu- bu benim
Yemekle ilgili hiçbir problemim yok. Benim seninle diyorum tek problemim şu. Ben hafta sonu ana yemeği Dilan yapsın dediğimde ağzını yüzünü böyle yapma. Bak yaptığında olmuyor diyorum. Diyor ki ben bu hafta yemekler güzel olsaydı ne olurdu? Yani ne alaka? Ne alakası var? Şimdi ben şimdi ben tartışsam mesela biriyle burada atıyorum mesela
Dilan ne yapacak? Ne yapacak? Bir yazmaya
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Murat'la tartışsam.
Dilan ne yapacak derken?
Hayır, Dilan var mıydı bir ana yemeğin?
Ya olmaz.
Dilan ne yapacak? Bir menü yazmak.
Elemeyi sen
Değil oradaki Şöyle.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye. Dilan ne yapacak? Bir menü yazmaktan cümleyi tamamla.
Hayır, hayır.
Tamamlar mısın Ayten ablacığım?
Menüyü o anda karar verdik.
Tamamla cümleyi.
Gelmedi Berat bizim yanımıza. Be-
Ya zaten-
Biz birlikte karar verdik.
iki dakika.
Zaten menü menü zaten iki dakikada çıkıyor ya.
Karar Yalan de, Elini vicdanına koy ve yalan de.
İzin verirseniz ben de bir konuşayım mı?
Ben ana yemeği yapacak olsaydım sana karşı çıkacak mıydım?
Tamam, konuş Ayten abla o zaman.
Yani gerçekten bunu
Yok çıkmayacaktım. Ben de zaten bunu ifade ediyorum. Diyorum ki biz o günkü menüyü seninle birlikte karar verdik.
Heh.
O da kendi fikrini beyan etti.
bunu soruyorum işte.
Dedi ki sen değil de Dilan yapsaydı dedi. Bunda bence bir sorun var mıydı o gün? Siz aranızda bir şey anla neyi anlamıyorsunuz? Ben bunu anlayamadım artık ya. Neyi anlatamıyorsunuz, neyi anlamıyorsunuz? Ben çözemiyorum sizi yani. Sürekli o bağlantıyı kurmaya çalışıyorum abi. Yok. Ne yapalım? Ne yapalım? Hadi söyleyin.
Peki Ayten.
Ama maalesef Bir şey sorabilir miyim?
Ayrılın.
Evet Antonio.
Diğer takımları sormak istiyorum. O takımdan herhangi birinizin birisini istiyor musunuz takımınızdan?
Ben
Aa, öyle kaldınız.
İstemiyoruz zaten. İstediğimi aldım.
Ay ben de onu söyleyecektim.
Herhangi birini istiyor musun?
Herhangi bir bir.
Berat da dahil.
Ki beni lütfen alın.
Tabii canım.
Hani
Berat da dahil istemiyorsunuz.
O, re- kırmızı takım, ben ayrımcılık yapmıyorum.
Alın.
Bunlar dört kişilik olsa Berat'ı da alabiliriz.
Ama o evet.
Yok, alın.
Olur.
Kimse birini bırakmak istemiyor takımından.
Aynen.
Yani o takıma kim gitmek ister ki?
anlıyoruz.
Nasıl?
Kimse istemez. Yani
Dört kişi olsaydı
Neden?
Evet.
Beni mi?
Neden?
Teşekkür ederim.
Ayten- Belli değil mi zaten?
Ayten'in sorusuna cevap Arzu.
Geçim, Geçimsizsin Aytencim, bir problem yaşıyorsun o yüzden.
Neden Arzu soruyorum? Neden? Geçimsizim evet, geçimsizim ben. İşte bunu bunu lanse ettiğiniz için madara oldum diyorum işte.
Ben mesela korku içindeyim şu anda. Bir şey olur da değiştirirlerse.
Böyle lanse edildiğim için insanlara
ben oraya düşerim diye.
Hayatım ama sen de, ben sana ne diyorum?
madara oldum diyorum.
Abi.
Cevabını bildiğin soruyu soruyorsun.
Ya.
O zaman söyle. Beni böyle lanse ediyorsunuz.
Yani Berat gibi şeker bir insan çıkmışsa şeyden.
insanlara söyletmeye çalışıyorsun?
Tamam öyle tamam ben Öykü Hanım ben dayanamıyorum. Ben gidiyorum.
Gel buraya gel. Ayten gel.
Gidiyorum. Yapın gidiyorum. Yapın orada bırakıyorum takımı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.